Arkadaşlar şöyle ufak bir bilgi geçeyim. Burada ben normal girmiştim server'a ve serverda video çekerken elektriklerim gitti. Elektrikler gittikten sonra video kayıt almadı. Adam var ya. Aynen.
Evet, Engin abim arkadaşlar biraz video dışı kasmış.
Ha.
<laughs> Video dışı kasmış. Aslında videoda kasmış, elektriği gitmiş. O yüzden arkadaşlar
Ne yapalım be kader.
kadar.
2 boltimiz var.
2 bolt.
556 mermi, 556 mermi bilmiyoruz.
Ya rotada var mı? Yok nasıl?
Daha demin vardı 13 mermisi gitti.
Az önce önüme sapli düştü, bir tane adam çekti biliyor musun kanka? Thompson çıkarttı ya.
Allah. Yapacağım şey ne biliyor musun? Hemen 2 dakika bir scrap kasıp bir şey yapmak. Work şey yapmak. Anladın sen. Arkadaşlar sizler için saatin ikisinde uykulu video çekiyoruz. Görün görün. Okum lazım.
Rust güvenli bölgede oyundan çıkarsak o durumuyuz halen. Aynen reis. Al üstüne bir kasa roketi çık.
Arkadaşlar ufak bir duyurum olacak. Bugün 19.00'da Septum 2X adlı server wipe yiyor ve para ödüllü etkinliği var. Birinci kişiye 100 TL, ikinci kişiye 50 TL, üçüncü kişiye 25 TL şeklinde. Aşağıdan Discord adresini bırakıyorum. Katılabilirsiniz. İyi seyirler.
<laughs> Bandit'te.
Güzel, 32 okum var. Ben scrap'i hallediyorum reis. Sen de bir şeyler yaparsın artık. Hardcore başlıyor arkadaşlar. Merak etmeyin.
Hadi ver oğlum oradan bir şey. Oy, yat oğlum aşağı. 556 mermi de buldum Umut.
Oha chat lan. Ne diyorsun?
Yat aşağı.
Abi şimdi kanka sabaha kadar kısacağım. Süt ver Jackhammer'ı.
Yok, sabaha kadar kasmıyorsun. Yok, öyle bir şey yok kardeş.
Ya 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 ya. Hey yo what's up?
Benle oynayınca öyle bir şey yok.
Du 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 ve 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 ve. Al buz kazması. Sabaha kadar sulfura vuracağım.
Öyle bir şey yok kardeşim. Şimdi ben AK kesiyorum.
Satchell'le tüm dünyayı raidleyeceğim.
Full fight.
Ha?
AK kesiyoruz, full fight.
Öyle mi? Sonra mı raid?
Bir silahımızı katlayalım, şırıngamızı basalım.
Böyle Ercan Akın tarzı raid 35 dakika hiç kesmeden değil mi?
Aynen aynen.
<laughs> Kürt gibi raid atalım sadece. At kim? Sen misin?
No.
Siktir.
Düşmemem lazım.
Orospu çocuğu ya. Hiçbir şeyde mermi yok mu evdeki?
Ben şimdi getireceğim. Sen bir araştırma masası bas.
Ne kadar?
Hatta öğreniyorum şimdi.
Dur oğlum, araştırması değil, adamı bir takip edeyim, evini bulayım. Ayılar sıkıyor. İnmiş attan. Evler sıktı. Birini vurdu, öldürdü. Sen misin o? Vurdu.
Yok. Ben havalimanındayım.
Vurdu ya. Role player bait yapıyordu. <laughs> RP player bait ha. Bakın burada atlıyorsunuz. Tamam. Düz koşacağız. Şimdi aslında bu taktik şöyle yapılıyor. Daha dur bir dakika. Göstereceğim abi. Taktiği göstereceğim ya. Bak iptal ettik. Buradan bastık. Şimdi adamın yanına gittiğimizde sırtımızda DB olursa vurur. Heh, taş bulduk bir tane. Şimdi bir tane kaya basıyorsunuz buradan. Tamam mı? Kaya DB böyle craftlanıyor, craftlanıyor, craftlanıyor. Tam craftlanacak zaman kayayı alıyorsunuz, basıyorsunuz. Craftlanmıyor. Tekrar DB craftlanıyor falan. Sırtınızda hiçbir zaman DB olmuyor. Helal ettin mi? Etmediysen geri atlayacağım yerden. <laughs> Dur abi.
Kardeş.
Neyse arkadaşlar DB'ye basıyoruz. Adam artık yok yani. Adam olsaydı sırtımıza silahsız yaklaşma taktiği bu yani. Adam var lan. Hazmat sen misin? Korktum ya. Ora bizim ev mi? Ben de şu sol bizim ev sanıyorum.
Böyle çekip bir koy.
Amele geliyor.
<laughs> Dur. Lan böyle kim attı sen?
Bak silahın.
Oy, onunu. Bu ne oğlum?
<laughs>
Main silahı verdin aga.
Hadi gidelim de biraz adam bırak.
Ne?
Biraz adam vuralım.
Tamam kanka.
Arkadaşlar ağzımızı slota koyuyoruz. Hiç tava açmaya gerek yok. Altıya bastım direkt yiyor yat aşağı.
Tam böyle adamı sıkacağını hissettiğinizde giyiyorsunuz. <laughs>
Aynen öyle. Tam adam size sıktı gördü altı.
Adam hani bunun amacı ne? Adam sizi naked olduğunuz için fazla ciddiye almıyor. Uzaktayken sıkmıyor. Yakındayken de fazla ciddiye almıyor. Cover'a girip bir giyiyorsunuz azmatı. Silahla bir çıkıyorsunuz.
Hop.
Adam diyor yarra bere.
<laughs>
Nerede saplı? Önümüzde. Nereye düşüyor? Oha, tam map'in dışına. Ama adam %100 gelir ya, %100.
Bir alalım şeyi neydi? Spasımızı alalım.
Spas artı M24 M24 <laughs> çıkacak saplıdan abi.
Hadi oğlum koştur. Ev atmış amına koyayım ya. Roof'ta adam ya. Ana.
Değil misin?
Evet.
Aşağı düştü ama saplı. Roof nerede oğlum hani? Aha bir şey onuruyor. AK Full Gear eğil. Roof'ta biri var. AK Full Gear de aşağıda. Eğil kanka, ses yapma. AK roof'ta kanka. Sakın çıkma. Çıkma abi.
Kime sıktı?
Bilmiyorum. Çıkma sen. Zıplıyorsun, ses veriyorum ben.
Ben zıplamıyorum.
Giriyorum evin dibine DB ile. Uzakta bekle. Dibine girme SMG ile. Bak, DB ile evin dibindeyim kanka. Ölsen aslında %100 direkt çıkar da.
Aa.
Artık bekleyelim. Olmadı sen SMG çıkıp ölürsün.
Tamam dur bir bait'e sıkayım bait.
Sık bakayım. Tamam. Güzel. Nice wait.
Bait'e bak.
M2'liye böyle triple atıp son last hit attın değil mi?
Aynen.
Benim.
Of. Sapli'ye gidek ya Umut.
Nereye attı? Attım ya da.
Ha gideyim bakayım bir.
Git aga, ben burayı salmam. Git am gez onu bütün map'i. Chat'e yazsana kanka. S11 Big Raid falan.
Dur be bırak.
Attı sapliği, ben gidiyorum. Uyudu antende falan.
Yuh. Bu anten nerede? Ha. Kanka devasa kazıcı yapmış ya. Oraya koş.
Belki oraya açmıştır. Arkadaşlar şu havada gördüğünüz sapliği birazdan alacağım. İçinden spas falan çıkacak. Olsun, yine silah. Ya da adam kesebilirim. Flash set LR falan MP5. Easy Thompson. Okudum şu an oyunu. Arkadaşlar ya öleceğiz ya öldüreceğiz. İkisinden biri. Bakalım ne oluyor.
5 dakika daha bekleyeceğim, geleceğim.
Naked adam var lan. Naked adam alacak. Umut Naked adam aldı.
Kes.
MP5 Rocket Thompson. Oh.
Sen mi aldın?
Evet. Arkadaşlar dediğim gibi kolay oyun. Şimdi bu MP5'te de katlarız. Arkadaşlar adamlar gelmiş. Kaçıyor zamık. Yarı otolu amık. Ya da kaçmıyorum. Keseceğim. Gördü mü acaba beni? Chat. Ne diyorsunuz? Görmüş müdür?
Chat görmüş müdür chat? Görmemiş herhalde. Bir tanesi öldü arkadaşlar. Bir tane daha öldü arkadaşlar. Ama canım çok az. Lanet olsun arkadaşlar. <sighs> Arkadaşlar buna bir şey yapamazdım maalesef. Aa, çaynak atmış Umut buraya.
Sortmaya mı?
Evet.
Ha, havalimanına.
Evet.
Geliyorum.
Gelsem bir siki değiştirmez ki şu an.
Ne demek değiştirmez? 12 mermim var.
Silahımız yok.
12 tane HS atarım. Sakin ol.
Açıyorum.
Aç aç. Aç kuleye çık.
Kuleye çıkamam. Yay okum var.
Tamam kuleye çık kanka işte. Info verirsin bana.
Eritme yapıp work'ü basıp Yaruto'yla gelebilirim.
Sen bilirsin kanka.
What you think? Öyle yapacağım Umut ya. Ama bolt aynen öyle yapacağım. Skopsuz bolt da oynanır ha. Orijinal.
Hadi birader, adam yok mu? Fight night. China attı hani. Adam mı var lan orada? Yanlış mı? Aha adam var lan.
Bekle dur, boltum var nerede?
Kanka. NE'deki kulede. Gördün mü? Bak öbür kule.
Bekle bakalım.
Benim kule değil, öbür kule. Aha alttan geliyor. Çıktı geliyor.
Gördüm. İki kişi.
İki kişi. Evet. İki kişi. Geliyorum kanka altına senin.
Uy, Rod Sense.
Senin kulenin altına geliyorum. Ne yaptın? Niye sıktın?
Gelmesinler.
Tamam gelsin oğlum, keseriz.
Gelmesinler. İstemiyorum.
Setleri ne?
Road sign.
Bilmiyorum. Burada ikisi de amına kodum salakları.
Helal kardeşim. Bir tane daha geliyor.
Of, altıma sıçtım. Kanka bak yarım saat bir yeri tuttum tuttum tuttum. Bir saniye arkama döndüm, adam çıkmış. Bir saniye.
İki kişi geliyor. Biraz flash set.
Dur.
İki kişi geliyor, biraz flash set.
MP5 aldım. Dur dur oynadık. Ama MP5 mermi yok.
Kuleye çıkıyor. Umut. Karşı kuleye çıkıyorlar.
Bekle.
Çıkmıyor. Geliyor.
Nereden geliyorlar?
Hadi.
Benim bu taraftan mı? Benim bu taraftan mı? Tamam duydum.
Boltu var bak. Kuleye çıkacak o.
Geliyorum. İki tane rotu aldım. Bayağı mermi aldım.
Sakin boys.
Gel yavrum. Neredesin? Evet.
Oh, tek yemeyeceğim ama. Adam bak, adam dışarıda. Yakın adam. Body'lik var mı?
556 var mı hiç?
Var.
Şey 556 diyorum, tabanca. Tabanca 556 var.
Tabanca yok.
Tamam.
Adam yakın aşağıda.
Emin misin?
Kulede 4x var. Kulede 4x var.
Gördüm gördüm. Aşağıdakini duydun mu?
Sol alttaydım.
4x kulede de. Şuradan çıkıp geçtim. Tamam. Ay aşağı düşüyordum ha. Kanka sana fazlalık silahları atayım buradan. Bana bak. Anamana. Neyse dur ya. Aha gördüm adam. Adam açıkta. Adam açıkta. Yarı yiyor. Bak bak bak. HS. Hadi.
Body öldü, body öldü, öldü.
Hadi öldü öldü. Emin.
Karşıda da iki kişi var.
Karşı kulede 2 var evet. Kanka sana ben şu loot'u vereyim. Ben çünkü ineceğim aşağı yani.
Body'liğim yok ama.
Badeliğin al al atmamışım var. Al kumaş da attım bayağı. HS falan yersen doldurursun. O loot'u alamam. Onu denemeyeceğim bile.
Herkes kulede amık. Solda söz duydum.
Kanka. 2C4 3 roket. Bolt 16x. Vereyim 16'yı sana. Loot'u da vereyim.
Tamam.
Thompson da var.
Hacı bir eve götürelim, ne diyorsun?
Hazmat var mı?
Hazmat var.
Ver bana. Sen götür eve. Of, 2C4 3 roket lan, raid atarız direkt. Roket atar var mı? Evde.
Al.
16x Bolt'ta. Dur bir bakacağım.
Yani
Adamı tam nerede kestik biz?
nereye atalım?
Bulu yukarıda var. 2C4'lük. Boşalt üstünü gel. Yarota var.
Bak tabii büyük chest var.
Burada var iki kare bir üçgen ama tahta kapı kanka ve içeride naked uyuyor. Sal bunu. Gel şuna yapıştır ya.
Dediğim yere atalım mı? Online.
Kapısı metalse yapıştır bunu. Ananı geçilmiyor buraya. Metal mi? Değil.
Gel gel.
Online nerede ya? Hani? Ha, 4 kare var.
Şu soldakiydi.
Metal mi? Metal. Buna mı atıyoruz, 4 kare mi?
Bu online'dı, evet. Bu online'dı.
Emin misin? Tahta mı?
Hı hı. Hayır.
Tamam, yapıştır şu yandan iki tane.
Şunu atamıyorum. Ha, çıkmış da olabilir. İtem çıkabilir belki.
Bir tane tahta küçük.
Adam içeride.
Online mı? Aha lol. Kilitli mi ya gerçekten?
Dur bakayım. Oy component. Adam doğdu.
Yolda adam kapıyı kapattı. Tam sıkıntı yok. Ay atacağın yeri şuradan at dedim ya.
Kırmamız lazım.
Bro, really? Gonna fucking raid me when I'm trying to edit a video?
Bekle Umut.
Like, we have nothing. It's not worth it.
Ay, kanka köpek gibi compound vardı, gördün mü?
I can unlock CC if you don't shoot me.
Evet.
Aynen kanka.
Boys, you're gonna fucking thingy?
Nasıl kıracağız bunu?
Bir canım var.
Sana vurdu mu hiç?
Yok.
Lootları taşıyor kanka adam.
Benim burada bekle.
Evi kapatacak adam. Tamam vurdum. Kapattı adam evi. Öldüm. Yani tebrik ederim abi. Bir tane yarı ot aldınız. Güzel şutları reis.
Come on now, boys. You're actually kind of dog shit. Ah. Go back and go get more C4 can.
Sakin ol. Sakin ol.
Sakin ol.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanınızda TR5 Duo'ysa, TR5 Duo varsa sıçmaya gidiyorsunuz, geliyorsunuz, evde iki tane silah olmuş. Basit şeyler bunlar.
Ben de şeye gidelim, havalimanına gidelim. Bir bakalım içine.
Aha, kompanı kırıyor biri. Gördüm. Bir canı var ya. Yat oğlum aşağı.
Adam var Umut Python'la.
Öldün mü?
Evet. 3 body attı. Benim üzerimde custom almaya geliyor.
Kanka. Diğer otelda varmış. GG. Ah. Neden şanssız yaver gitmiyor? Ama sikeceğim ya.
İki bade birisi düştü.
Tamam.
Umut gitti tuttu.
Nerede? Ha, gördüm adamı. Öldüm kanka. Anasını sikeceğim.
HS ona da öldü.
Helal be.
Oy yat oğlum. Bir canla.
Güzel güzel, helal.
Oh, bir de skopsuz ha bu. <laughs> Get out of face. Oy. Umut bu ne?
Koydum amına koyayım, sikeceğim ya.
Kat kat.
Yatak sözü beklemekten bıktım amına koyayım.
Oğlum la. Kardeşim işte. TR Best. Anlatmaya gerek yok. Bir canla ha. Umut 3 mermim vardı. Birisini kaçırmadım amına koyayım.
Helal oğlum ya. Vallahi be.
<laughs> Ananı sikeyim. Chest yok.